Selam arkadaşlar. Günaydın. Erkenciyiz bu sabah yine. Bugün ustamla gidiyorum kestane toplamaya. Bıçakları bıraktırdım. Çünkü uzak yere gidiyoruz. Korkarım diye ustamı aldım bugün. Arap, beni mi bekliyorsun? Geliyorum oğlum. Artık yapraklar dökülmüş. Kestane artık biraz daha zor bulunur.
Şöyle dolduracaksın. Kaç gömlek?
Size şimdi öyle görmüş olduğunuz deniz, yani Evrenye bizim buradan görünüyor. Evler de var. Şöyle
Böyle dolduracaksın. Buradan dolduracaksın.
ustam yolu yapma planları peşinde. Bakın ne güzel görünüyor değil mi? Bayağı bir mesafe kat ettik. Gerçekten yol gel gel bitmiyor. Yol var mı? O da yok. Yollar falan hep kapanmış. Ay, yoruldum ben de. Düşünün artık. Geldim, yoruldum. Bir de kestane toplayacağım. Öyle yorulacağım. Bakın gürgen ağacı sararmış bile. Dökülmeye başlıyor. Ustam koştura koştura gidiyor. Arap gel Arap! Gel oğlum! Arap geride kaldı. Böyle burayı ustam açmış. Biraz da ben açmıştım. Ustam çıktı bile kestanenin dibine. Ay, ben geride kaldım. Genç işte, ne yapacağım? Var mı?
He, annene sen. Süper. Bunu buradan 100 kilo götürürüm.
İnşallah. Arap! Gel. Ama o önce etrafı dolaş. Bakın var.
İşin ehli benim.
Bakın, bakın.
Var. Var var var. Yok diyen yalan söyler. Allah vermiş arkadaşlar. Ama elimle karıştırmak olmuyor. Dikenler batıyor elime. Bunları sizlerle beraber kışa nasıl saklayacağız? Hatta yaza nasıl saklayacağız? Onu göstereceğim. Arap! Tut oğlum tut! Tut tut! Arkadaşlar burası bizim dam yanı dediğimiz tarla.
Belediyenin kolu hep kırıldı mesela.
Ne oldu?
Belediyenin kolu gitti.
Gider tabii. Bakın. Gördünüz. Ne güzel dökülmüş. Şunu şöyle çekelim. Altına saklanmıştır. Durmuyorlar. Tarla bayır. O yüzden dökülüyorlar. Mustafa bakın nerede? Şurada. Şurada. Şurada bak topluyor. Hiç sesi çıkmaz onun toplarken. Ne toplar o? Bakın. Bu kış kestanesi. O yüzden artık son hasat. İşi demir güzel yapıyor. Çıkarır o. Bak.
Maşallah kestane ağacına bakın. 5-6 çatal değil mi bu? 6 doruk yani. Çıktı mı bunun ağacına hiç?
Ne kadar çıktı? Kaç sefer çıktım ben?
Şaka gibi siz.
İnan ki dokunuyorum. Tam tepesindeydim. Dokun oran kalıp kutu koyar.
Akıl işi değil bunun ağacına çıkmak ya. Çok kalın.
Doğru nerede? Doğru görünmüyor böyle bakıyorsun.
Ama gelin mi? Hakikaten de var. Karıştırınca çıkıyor.
Yok. İşte.
Kokunu kesti.
Ta bitmedi. Ta var, ta var, ta dur. Ha, neler çıkacak? Abi, alttan çıkıyor.
Ustam aşağı indi bile. Burası nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Dik bir yamaç. Aşağı inmesi gerçekten dert. Sorun. Aha kestane de var. İnemiyorum da. Bak bak, gel buraya, gel buraya, gel. Sen de gel, sen de gel. Ne güzel indiler. Ben onları çuvala koyayım. Bekle. İndi ya, beni beklemiyor. Bakın ustam da bir sepet bulmuş. Ama tabii gübürleri sayarsam yapraklarıyla toplamış mübarek. Maşallah doldurmuş ha, şaka bir yana.
Keseceğim mi ben bunu?
Bakın. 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 Tosun gibi bir kestane. Maalesef Doru'nun bir tanesi karda göçmüş. Araya girdi, topluyor. Kılıfıyla düşmüş bir tane. Demirimle beraber açtım. Tık tık tık.
Aşağı
Bak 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 bak.
Karıştırdıkça çıkıyor. Ne yaptı? Karıştı değil mi? Ben şu öndeki dalları atabilseydim iyi karıştırırdım. Atamıyorum. Atamayınca da böyle bir tane buldum bakalım. Bunu bırakasım gelmiyor işte. Çok güzel. Karıştırdıkça çıkıyor. Bir tane daha çıktı. Bir tane daha var. Gel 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 gel. Sen de gel. Bu dalların arasında nasıl alacağım? Şurada var, onu da alayım. Aha düştü. Allah'tan telefonumun üstüne düşmedi ha. <laughs> Vallahi daldan düştü ha. Demek ki dava dökülüyor. Aşağı düştü o. Hayır, aşağı bir tanesi bak nerede? Yaprağın üstüne düşmüş. Ay, onu almam lazım. Yeni düştü o. Telefonumu. Ha, iki taneydi. Birini gördüm bak, yeni belli zaten. O yeni düştü ağaçtan. Zaten bu ağaçtan şimdi taze düştü. Çünkü şu arka tarafı beyaz olduğu için yeni düştü.
Buralar ekin, çaldar, o tarlalar bunlar. Ondan sonra patates diktik buralara. Sonra kapandı. Böyle şey kestanelik oldu, büyüdü. Şimdi kestanelik oldu. Şu anda kestane ağaçları büyüdü, oldu.
Çok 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 çalıştı mı burada?
Oy, ne kadar, ne kadar ekin ettim buradan. Buğday.
Neyle, arabayla mı?
Yok canım, ben sırtımda ya. Arabanın ne işi var burada? Araba mı var? Patates. Hayvan güdüyorduk, inekleri güdüyorduk buralarda, geziyorlarda.
Yeminle arkadaşlar biz ayakta zor duruyoruz. Ben bilmiyorum. Hayret ediyorum. İnekler nasıl burada duruyordu? O kadar bayır buralar.
O kadar bayır buralar.
Eskiden böyle değil miydi?
Ya değildi, geziyorduk inekler değil ama. Şimdi böyle ne bileyim işte böyle bir bayırlaşmış buralar. Fazla bayır oldu.
İşte düşünün artık bu kadar bayır. Bayır baca yerler. Düşeceksin. Aşağıda indi. Ne güzel indi değil mi?
Evet arkadaşlar, yükümüzü yaptık. Bu kadar bulduk çok şükür. Şimdi eve gidiyorum. Kış için nasıl saklayacağım size onu göstereceğim. Evde görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ustamla topladığım kestaneler. Bunları ayırdım. Bunu kışa değil hatta yaza nasıl saklayacağım onu göstereceğim size. Bu diğer tepsidekini de bir tepsi. Bunları her akşam biz yapıyoruz. Bunlar güzüne çok yandı. Bu içinde patlak olanlar var şöyle. Boşuna çöpe gitmesin diye. Onları da yüzüne yanarken yüzünün üzerine koyacağım biraz. Şu üst tarafından şöyle bir kere, bir de şu alt tarafından bir kere cibizliyoruz. Biz cibizleme diyoruz ona. Yani kesiyorum şöyle. Şöyle iki kere yapıyorum. Bunlar yağmur çok yağınca patlıyor. Ben de bunları satarken alıyorum içinden kendimiz yemeye. Şöyle. Çaydanlığı da koydum sobanın üstüne ki kestane çaysız gitmez.
Bu kestane uzun süre dayanan bir şey değil arkadaşlar. Zamanla bu kurtlanıyor, içinden kurt çıkıyor. Eminim bu tepsinin içinde muhakkak ki vardır kurt. Bulursam size göstereceğim kurtu. Çok yanmaya başladı. Şu arka tarafta kapak vardır bir tane. Soba çok yanarsa çaydanlık kızmış. Koyalım ki. Biraz daha yapayım. Kocaman. Bu da bize yeter. Akşam çok yiyince dokunur. Şimdi size demiştim ya az önce. Kurt bulursam göstereceğim diye. Bakın hepsinin dibinde vardır. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl gidiyorlar? Daha vardır yani. Çünkü bu kestane çok dayanan bir şey değil arkadaşlar. Bir tane daha var. Şöyle tepsiye karıştırdıkça çıkıyorlar. Şimdilik 3 tane var. Nasıl gidiyorlar? Tavuklar olsa yer bunu. Şimdi gelelim kışa nasıl saklayacağımıza. Hatta yaza. Yine görmüş olduğunuz gibi burada yaptığım işlemin aynısını iki tarafından cibizliyorum. Tavada kavuracağım bunları yazın. Suda okuma yapmıyorum ben. Arkadaşlar bu çitendeki bitene kadar hepsini böyle yapacağım. Bıçakla. Bu arada bıçak da acayip kesiyor. Korkuyorum da. Babam tutmuş onu. Çok tutmuş ha.
Bunlar güzelmiş ama bu kestaneler. Hepsi güzeldi bu sene.
Kestane hepsi aynıydı.
Maşallah bu sene çok kestane vardı arkadaşlar.
Allah senesini versin.
Amin. Annem duasını yaptı. Allah senesini erdirsin dedi. Bakın daha kabuğundan ayrılmamış. Ayırdım. Orası kapalı, tamam.
Yani onlara geline şimdi sürpriz yapacak.
Biraz da içinin büyüklerinden ayırdım. Bunları da suda haşlamaya. Suda haşlamak için şöyle sadece ağız kısmından kesiyorum. Bakın şöyle. Bir kere kesiyorum ağız kısmından. Bunu da suda haşlamak için. Suda haşlamayı biraz daha irisinden yapıyorum. Arkadaşlar kestane büyük diye büyük kestane pek tadı olmuyor. Ben orta boy kestanelerden yaptım. Çok büyüklerin pek tadı olmuyor. O yüzden orta boy kestane her zaman idealdir. Aslında küçüğü daha çok lezzetli oluyor. Bu arada arkadaki kestaneler yanıyor arkadaşlar. Şunları bir çevirelim. Kestaneler yanıyor. Şöyle bıçakla çevirin. Çünkü çok sıcak. Bu arada acayip bir koku sardı odayı. Kestane kokusu. Kızarmışlar. Hatta kabukları yanmış bile. Ortadaki delik bir açılırsa kestaneler içine düşer. Siz olun bakalım. Bir, iki tane buzdolabı poşeti. Bunları bir yiyimlik bir yiyimlik poşetliyoruz. Bu suda yapacağımız.
Bakın iki poşet poşetledim. İçinin havasını alıyorum. İki poşet yaptım, hazırladım. Ben bunları şimdi hemen dondurucuya atıyorum. Dondurucudan buzlu buzlu çıkartıyoruz. Tepsiye koyuyoruz. Fırına direkt atıyoruz. Buzlu buzlu buzlu. Biz yaptık. Size de tavsiye ederim. Çünkü hiç tadını kaybetmiyor. Aynı yaz gibi. Ama bu arkadaşlar böyle durdu. Mesela böyle durarsa çok durmaz. Kurtlanıyor. Az önce gösterdim size kurtları. Hani duracağı en fazla 5 gün. Bir bakmışsınız 5 gün sonra yarısı gider. O yüzden yarısı gitmemek için size poşet poşet yapın. Atın buzluğunuza. Hem kolaylık, buzluktan çıkartıyoruz. Direkt fırına atabilirsiniz. Bu arada çay kaynadı. Kestaneler de oldu. Ben bir çayı demleyip geliyorum arkadaşlar. Şunları da buzluğa atayım. Arkadaşlar vallahi kestane neredeyse yanmaya dönmüş. O derece söyleyeyim size. Çünkü ben orada kestaneleri yaparken çaydanlık da kaynadı. Fok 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 edip duruyor. Soba çünkü bir ara çok yandı. Ustam diyecek ki yakmışsınız. Böyle tadı daha güzel çıkıyor sobanın üzerinde. Bu şimdi tepsi de kızdı. Pratik çözüm. Hemen şöyle alıyorum şuraya. Çay demlendi.
Bunun adı kestane.
Bir dakika. Sen şimdi orasını koy. Evet arkadaşlar, kestaneler hazır. Çaylar da hazır. Hepsi hazır.
Burada.
Biz şimdi afiyetle kestaneyi yiyoruz. Kusura bakmayın bu arada. Olmuş.
Olmuş olmuş. Süper.
Bir tane bakayım yiyeyim. Güzel güzel. Çok tatlı. Sevmiş diye. Biraz kestane sevmiş de o yüzden çok tatlı arkadaşlar. O büyük. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni ve abone olmayı unutmuyoruz. Yorumları da bekliyorum. Kendinize iyi bakın.